Bu öyle bir şey ki yani ölüne ağlatmaz, düğününde de oynatmaz. Dal zararsız, taş zararsız, köpek zararsız, koyun zararsız. Köpek nasıl döş vurdu, yıktı. Koluna 3 tane dişi geçmiş. Önce buraya bir bağ evi yaptık. Gelip gidiyorduk. Arkadaşlar işte şey yaptılar, gülüştüler. Bura bağ evi mi olur, bura böyle mi olur? Bura olmaz, taşın kayanın içi şudur budur. Yani hepsi insanoğlunun azmi. Hepsi azim. Azim olmazsa zaten olmaz bu işler. Hayır. Bir şeyleri de kafanda ben bunu yapacağım diye şey yapman lazım. Yani planlaman lazım. Ben her gün yatarken, yattığımda mesela yatağa girdiğimde her gün kafamda işte şurayı şöyle yapın, burayı böyle yapın. Ha, ertesi gün de onu uygulamaya başladım. İşte atıyorum bu sene bağ evini yaptım. Seneye yanına bir oda daha yaptım. Ondan sonra tuttuk 2-3 tane koyun aldık. Dedik ya burada ufak tefek bağın artıyla yırtığıyla beslensin. 3 iken 6 oldu, 6 iken 12 oldu. Ha, dişi koyun besliyorduk evvel. Mesela doğum yapıyordu. 6 tane koyunun varsa 6 da doğuruyordu. 12 oluyordu. 12 24 oluyor mesela. Ha, gittikçe çoğaldı. Bu sefer satar mısın dediler. İyi satalım dedik. Kuzu aldık, koyun aldık derken iş kendiliğinden şey yaptı gitti. Ha, aşırıya kaçamıyoruz. Niye? Yaylım alanımız, mera alanımız olmadığı için aşırıya kaçamıyoruz. Bu yüzden en fazla yapsak 100-150 arası oluyor. Kış günü biraz azaltıyoruz. Çünkü kışın satışlarımız olmuyor. Olmadığı için de mecburen az bir şeyle 50-60 o civarda böyle idare edip gidiyoruz. Yani fazla bir şey yapamıyoruz. Sabahleyin saat 6'da kalkarım. Namazı kıldıktan sonra alırım koyunu çıkartırım. Ta saat 9'a 10'a kadar yayarım. 9'da 10'da gelirim. Tekrar akşam 6 üzeri çıkarım. Akşam 9'a 10'a kadar tekrar yayarım.
Her şeyi öğrenmek zorundasın. Her şeyi veterinerden bitmiyor. Çünkü bilenlerden, eskilerden akıl alıyorsun. Şu şöyle mi olur, bu böyle mi olur? Yani tekniğiyle olmuyor. Bu işi yapan da yani bu hayvan sevgisi olacak. Olmayan adam zaten yapamaz bunu. Olmayan adam mümkün değil. Bu öyle bir şey ki yani ölüne ağlatmaz, düğününde de oynatmaz. Öyle bir şey. Ha, mecburen yeri geliyor düğüne gitmek zorunda kalıyorsun, cenazen oluyor, şunun oluyor, bunun oluyor. Ha o zaman da ne yapıyoruz? İçeriye kapatıyoruz, imliyoruz. Yani o gün öyle idare etmek zorunda kalıyoruz. Ama ha, bu mesleğe sürekli yapın diyen adam yani yalnız yapılacak bir meslek değil. Mutlaka yanında bir yardımcın olacak. Çünkü olmazsa tek başına yapılacak bir iş değil bu. Mümkün değil. Sabahleyin erkenden kalkacağım, bu hayvanı çıkartacağım, mutlaka çıkartacağım. Çıkartmazsan zaten yani verem alamam bu hayvandan. İçeride beslemeyle bu hayvan mümkün değil. Meydana gelmez. Ha besiye çekersin, parana güvenirsin, kesene güvenirsin, basarsın yemi ama yaydığın malında lezzetini bulamazsın. İçeride besi malıyla yaydığın malın eti çok farklı olur. Alan vatandaş ne diyor? Diyor ki koyunu alıyorum diyor. Ya eti evde diyor kokuyor diyor. Yapış yapış oluyor diyor. Adam ne yapıyor? Dışarıya çıkartmıyor. İçeride besi alıyor. Basıyor küspeyi, yem, sılacı veyahut da şeyi, besi yemini. Bu sefer de eti lezzetli olmuyor. Ama dışarıda çıkıp da yani otun her çeşidinden yayıldığı zaman bu çok farklı oluyor. Ha besiden 2-3 kilo yeri geliyor 5 kilo aşağı oluyor ama onun eti daha lezzetli oluyor. Bu öyle bir yani meslek. Ha şu anda da çobanlık çok kıymetli. Çok kıymetli. Mesela bazı yerlerde duyuyoruz çoban bulamıyorlar. 3 milyar, 5 milyar aylığa çoban bulamıyoruz diyor. Çünkü adam yılıyor.
Çünkü her gün aynı iş, her gün sabit, işin sabit. Yani sabahleyin kalkacaksın, öğlenle geleceksin, akşama tekrar çıkacaksın. Kurulmuş saat gibisin. Hiç farkın yok yani. Bugünün nasıl, yarının da aynı. Bir günün de aynı, ertesi günün de aynı. De ki tatilin olmuyor mu, şunun olmuyor mu, bunun olmuyor mu, gezmeye gitmiyor mu, tozmaya gitmiyor mu? Ben gidersem oğlan kalıyor. Oğlan giderse ben kalıyorum. Mutlaka yani burada bir kişi tekte yapılacak bir iş değil. De ki ihtiyacın mı var? Değil. İhtiyacım olduğundan da değil. Ben zaten kendim emekliyim. Ben bunu bir hobi olarak görüyorum. Yani kendime bir iş olarak görüyorum. Arazide gidip gezmek bana bir nevi spor gibi geliyor yani. O da oluyor yani. Belki gezmeyeyim şu anda yani emsallarımın çoğu hastalık hastası. Çok şükür ben 10 kilometreyi, 5 kilometreyi koşarım. Rahatlıkla koşarım. İnsanların yaşadığı yere yakın olduğu için mecburen kapıya bir köpek bağlamak zorunda kaldık. Çünkü geliyorlardı, bağ evimizin kapısını kırıyorlar, penceresini kırıyorlardı, dillik vermiyorlardı. İçeriği kırıyor, döküyor veya ateşe veriyordu. Ufak bir ahır yaptık. İçine biraz tavuk attık. Azıcık tavuğuna mavuğuna uğraştık. Baktık tavuktan o sandık. Dedik ya 3-4 tane koyun alalım. Ondan uğraştık. Ha sığır da yaptım yerine göre. 5 yılda sığır besledim ama insanlar yerleşim yerine açıldığı için gittikçe sığırın kokusu daha fazla oluyor. İnsanları rahatsız ettiği için bu sefer de dillik vermeyecekler. Bu sefer sığır işini bıraktık. Döndük koyuna.
Valla köpeklerimiz sürüye götürmüyoruz. Köpeklerimiz bekçi amaçlı şey yapıyoruz. Ha sürüye gider mi? Gider. Sürüye meraklı hayvanlar. Fakat çünkü yaydığımız bölge hep bağ bahçe olduğu için genelde vatandaş hep buraya bağ bahçe görmeye geliyor. Bu sefer de insanlar gördüğü zaman haliyle ürküyor hayvandan. Belki biz ısırmaz, yaralamaz derik. Belki varır koyunu kıskanır, kuzuyu kıskanır, belki varır yaralayabilir de. Ha biz bekçi amaçlı kullanıyoruz. Ha, davara da meraklı hayvanlarımız. Ama götürmüyoruz. Genelde kışın bazen bir çözeriz. Gider bir gezer gelir. Ha, terk etmez. Burayı mümkün değil terk etmez. Gider bir saat, 2 saat gezer gelir. Zaten kışın burada el ayak çekilir. Kar düştü müydü? Kimse olmaz. O zaman çözeriz. Gider bir gezer gelir. Ondan sonra bağlarız. Köpeklerimiz yani sürü amaçlı sürüye götürmüyoruz. Ha sürüye gider mi? Gider. Mutlaka gider. Çünkü bunlar hep koyun meraklısı hayvanlar. Zaten içeriye koyunun içine bırakın. Koyun üstüne çıksın çiğnesin. Haf demez. Yani öyle bir şeysi var. Ama ha insandan kıskanır. İnsandan kıskanır ama dışarıdan gelen insandan kıskanır. Ha bize seslenmez. Köpek olduğu zaman rahat uyuyoruz. Niye? Bırakıveriyoruz. Kış günü mesela serbest bırakıveriyorsun. Sabaha kadar geziyor hayvan. Ha terk etmez. Kendi bölgesini koyuna meraklı köpek mümkün değil. Koyunu bırakıp da terk etmez. Yani bizim elimizden yani dünya köpek geçti. Ha, köpek yönünde de ben mesela beni tanımayan yoktur köpek yönünde. Çünkü çok piyasaya ben köpek çıkarttım. Ha, yabancı içine tıkmaz. Öyle bir giren arkadaş oldu. Ne kadar da ısrar ettiysek mesela, yo illa kendi koyunumu yakalayacağım diye kurbanda böyle sattık. İlla kendi koyunumu yakalayacağım diye. Ya köpek var bak içeride koyunun içinde yatıyor aslanım, yapma etme dedik. Laf dinlemedik. Girdi bu sefer de girince köpek nasıl döş vurdu, yıktı. Koluna 3 tane dişi geçmiş. İkinciye hıtlağına tazeledi, elinden köpeğin gücünü aldım. Araya kendim girdim. Ondan sonra kolu mosmor oldu. Bir hafta bunu ısırdığı zaman bir hafta bunun 15 gün morartısı geçmez. Simsiyah olur. Çünkü dişleri hayvanın zehirli olur. Heh. Bunu çoğu adama söylediğin zaman masal gibi geliyor.
Çok kalabalık bir toplum ortamı sevmiyorum. Çünkü bunalıyorum. Doğa benim için daha iyi. Gidiyorum. Dal zararsız, taş zararsız, köpek zararsız, koyun zararsız. Çok kalabalığa da girdin miydi her türlü affedersin pislik de bulaşabiliyor insana. Valla bu işlere şu anda hiç özenen yok. Çünkü bu yem fiyatları bu kadar fahiş fiyat olduktan sonra daha kurbanda yani bu şeyleri yaşadık. Millet evinde ne varsa pazara indirdi satmaya. Çünkü yem fiyatları, saman fiyatları bir anda, ha şu ara biraz düştü. 10 lira, 20 lira torbada geriye çektiler. Yani şimdiki gençlerin tahmin etmiyorum yani bu işe, bu mesleğe özenti duyacaklarını. Ha 5 milyar, 6 milyar maaş veriyor diyorlar. Bilmem ne derece doğru da benim bütçem yani ona dışarıdan bir adam tutum mümkün değil yani vermeye yetmez. Ha bize diyorlar mesela ya bir adam tut. Ya bir adam tutum da arkadaş bir adam bunun en kötü verirsen asgari ücret 3 milyar verecek. Bir de bunun yemesi, içmesi, boğazı 2 lira da öyleyse 5 liraya patlayacak. Ben 5 lira ayda kazanıyorum mu? Yok. Öyle olduğu gibi en iyisi yapabildiğim kadar yapacağım. Çoban dahi tutsan çobanı da sen güdeceksin. Bu işin gerçeği böyle yani. Çobana güvenmeyle bu işler yürümez. Ha. Zamanında ben de tuttum çoban. Adam 2 saat dağın döşünde tuttu tuttu getirdi. Doydu mu oğlum dedim, doydu. İyi kapat içeriye dedim. Bir ay çalıştırdık. Ben izine gideceğim, bana 5 gün izin ver. Geliyor bir ay daha çalışıyor, 5 gün daha izin ver. Ya ben sen nereye ders yapacağım? Ha. Onun için yani bilmiyorum. Bu işi yapacak adamın arkasında yani ya anası ya babası veyahut da kardeşi olması lazım. Tek yapılacak bir iş değildir bu iş.
Mecburen azaldı arı. Çiçek olmuyor. Yazın aşırı sıcak olduğu için kek veya şerbet vermek zorunda kalıyoruz. Bu yüzden dolayı da fazla zaten bir kovanımız yok. Ondan sonra olanla da idare ediyoruz. Bu bambaşka bir merak. Bu olmazsa olmazımız. Mecburen iki kovan da olsa, bir kovan da olsa, üç kovan da olsa bununla idare ediyoruz. Önceleri 10-15 kovan arımız vardı. Fakat mevsimlerin dengesiz gitmesi sebebiyle yani arıcılık tamamen bitti. O yüzden dolayı da fazla çoğaltamıyoruz. Olmuyor da. Olsa da ölüyor. Şeye çıkamıyor, bahara çıkamıyor arı. Bu yüzden dolayı da fazlayı yapamıyoruz. Yani bu meslek yani dışarıdan bakıldığında çok kolay. Adam bana geliyor diyor ki ya ne var araziye savuyorum, gidiyor kendi yayılıyor geliyor. Çıkarttım ha kardeş. Sana 100 milyon lira 4 saatliğin, 4 saat yayıp geleceğim. İçinden bir tane kaybedersen 2 tane parası alırım dedim. Bak içinde gebe var, doğuracak var dedim. Hadi arazide yattı, doğurtturabildin mi dedim. Yok. Ben diyor nasıl yapayım ya? Niye dedim o zaman konuşuyorum. Öyle dedim kolay dedim. Çıkar, bırak araziye, yayılıyor kendi geliyor. Başını bir çevirme, sonunu çevirme de bak bakayım başına neler geliyor dedim. Doktor kim demiş de başından geçen demiş. Bu işler böyle. Yerine geldi, yerine göre yani duyduk. Türkiye'de çobancılık okulu bile açtılar. Açmadılar mı? Açtılar.
Taraf kapıyı ört de oraya çıkmasınlar o.
Ya.
Gitti mi Emre buraya?
Deneyi de arıyor. Dene seçiyor.
Ya karnı doydu ya gayrı. Karnı doydu muydu şey yapar. Gayrı gezer. Nerede iyi matak var ona şeydir, yüklenir. Karnı acı olsun da bir bak şimdi ya şey gibi saldırırdı, aç kurt gibi.